uykum gelmiş. Azıcık uyuyalım. Evim! Evim yanıyor. Olamaz. Söndürmem gerekiyor. Ay. Hayır. Olamaz. Yapmayın. Kim yapıyor bunları? Noç. Dostum. Seni özleyeceğim. Ama özür dilerim. Ay çok ağrıyor benim. Neyse. Hemen şunu şey yapalım. Özleyeceğim seni. Baya, burası da nere? Neyse. Gelip. Ne garip. Bir dakika önce almışam, bir olacak. Hayır. Burası da neresi? Hey dostum sen bir yer biliyor musun? Ben senin bilmediğini biliyorum ama. Sos o yüzden. Neyse görüşürüz, görüşürüz dedim de buradan nasıl çıkacağım? <laughs> ah! neresi? İşte bir yol var. Çıkalım mı araya? Hmm, bizim mağaraya çıkmıştı. etsin. Herobrine vardı. Hayır. Beni yakalayamazsın Herobrine. Artık senin yüzünde çalışmıyorum. Artık seni öldüreceğim yeter ama. Sen artık benim evimde yaşayamazsın. Hayır. Evimi yakmışsın. Sen öldün ah. ah. Evimi kuruyor. Şerefsiz köpek, hayvan. Git, gebert, geber seni? Ah, oh, gel buraya. Pislik, pislik herif seni. Sen de mi? Sen de mi onun gücünde çalışıyorsun? Oh. Git buradan. Ah, evime zarar verdi. Ölün. Gidin. Ölün. Arkadaşlarını çağırdın mı? Ben çağıracağım senin arkadaşlarını şimdi. Bekle burada. Koşlar saldırın. Oh. Dostum. Dostum. Teşekkürler.